Yani dededen toruna dedik ya biraz evvel de, geleneksel müziğimiz.
Geleneksel müziğimiz.
Bu ben Ali Ekber Çiçek'i bugüne kadar, yani mesela ben üç sene çalışmışım, bir Haydar Haydar melodisi çıkmış, işte güzel söz ona bulmuşuz filan. Yani bütün müzisyenler, halk da onu çok seviyor.
Çok seviyor tabii.
Ve bundan evvel bizi kim getirdi, kim nerelerde nerelere geldik? Biz yani hayat üniversitesini okuyarak geldik buraya kadar. Ve hiçbirine ben Ali Ekber Çiçek demedim. Kimden ne aldımsa, ne duydumsa filandan aldım, kaynak kişi filandır.
Evet.
Bütün mesele gençlik olsun, diğer gelecek sanatçılar olsun. Kimden ne aldıysa onu söylesin. Çünkü bir parça bir sanatçının evladı gibidir. Bunu herkes biliyor.
Değil mi? Çocuğu kadar değerli.
Çocuğu kadar.
Kaynak kişi de önemli tabii halk müziğinde.
Evet. Yani bakıyorum, okuyorlar, plak şirketine gidiyorsun. İşte şu bizim derlememiz, biz aylıkçı insanız yani ayın yirmisinde aylığımız bitiyor. Efendim şeymiş bu, e, ne diyorlar ona?
Anonim.
Anonim. Efendim. E, böylelikle geçişiyor. E onu sanatçı arkadaşlarımız tabii lütfedip deseler ki işte bu filanın, bu Neşe'nin, bu işte Emin Aldemir'in, bu Nida Tüfekçi'nin demiyorlar.
Alınmıştır.
Konservatuarların bazılarında gidiyorum, kendi derlemelerim çalınıyor, okunuyor. Üstüne başka güfte konuluyor. Yani deseler ki bu Hacı Taşan'ın, efendim bu Çekiç Ali'nin, ne kadar güzel bir şey.
Evet. Şimdi işte bu e, bu telif hakları falan çok önemli.
Biz öldükten sonra nasıl yaşayacağız yani? Herhalde bizden sonraki nesil bizi yaşatmak için adımız söylenecek, ismimiz söylenecek yani.
Tabii siz emek veriliyor. Bir emek var. Emeğin karşılığında.
Bir halk müziği olsun. Bundan hepimiz rahatsızız yani.
Daha ileride daha belirginlik kazanacaktır.
Evet.
Yine o zaman
Yani söylemeli yani kişi. Kişi inkar, inkarcı
Emeğin hakkını vermek lazım diyorum ben, en güzel
emeğin
olmamalı kişi.
şey.
emeğin hakkını vermek lazım.
Emeğin hakkını vermek lazım.
Evet.
Çünkü neşenin,
Alın terinin hakkını.
Evet.
neşenin de hakkını verecek.
Ben de gıdıklayayım yavaş yavaş.
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevla kerimdir.
Derman arar iken derde düş oldum. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim Mevlâ Kerimdir. Ağlama gözlerim Mevlâ Kerimdir. Huma kuşu yere düştü ölmedi, düştü ölmedi. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim Mevlâ Kerimdir, Mevlâ Kerimdir. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim Mevlâ Kerimdir. Ağlama gözlerim Mevlâ Kerimdir.
Önce Türk.